Gençler kariyer planlamalarını yaparken nasıl bir yol izlemeli? İlgi alanları, yetenekler, toplumun ihtiyaçları ve hassasiyetlerimiz noktasında denge nasıl kurulabilir?
Önce bir defa kariyer planı yapmaları gerekiyor. Yani herkesin bir hedefinin olması gerekiyor. Ben kimim ve ne için yaratıldım? Bu soruya cevap vermek gerekiyor ve ne yapmalıyım? Ee, belki nasıl yapmalıyım? Yani kendilerine soru sormaları gerekiyor. Kariyer planı yapmak e, doğru bir şeydir, güzel bir şeydir. Fakat kendi kariyer planınızı e, gerçekleştirmek için mücadele ederken başkalarına çelme takmamanız gerekiyor. Başkalarına zarar vermemeniz gerekiyor. Yani burada e, bizi iyi insan kılacak olan şey de budur aslında. Ben kendi hedefime doğru yürürken kimseye zarar, hani bazen televizyon dizilerde falan işte bu dizi çekilirken herhangi bir canlıya zarar verilmemiştir yazılar yazılıyor ya, işte böyle yani e, hedefimizi gerçekleştirirken başka insanların hedeflerini gerçekleştirmesine engel olmamak gerekiyor. Ne yapmak e, gerekiyor? E, bir kere e, daha işe başlarken mesela üniversite tercihinde özellikle e, bölüm mü seçeceksin, meslek mi seçeceksin? Buna karar vermek gerekiyor. Bizde genelde bölüm seçiliyor. Hayır, meslek seçilmesi gerekiyor. Yani ben bu bölümden mezun olduğumda ne iş yapacağım? Bunun bir tanımının olması gerekiyor. Bugünkü en temel problemlerden bir tanesi dünyada mesleksizlik, işsizlik değil. Yani bugün gidin işte e, sanayiye, Ostim'e gidin, Sincan Organize'ye gidin, ne bileyim diğer sanayi yerlerine, İvedik Organize'ye gidin, sitelere gidin, fark etmiyor. E, dükkanlarda işte e, usta arandığını görüyorsunuz. Kaynakçı aranıyor, işte efendim vesaire, döşemeci aranıyor, öteki bilişimci aranıyor vesaire falan. Ama biz e, bu tür işlerde çalışmayı kendimize yediremiyoruz. Çünkü bize kariyer planı yaparken nefsimiz o kadar, egomuz o kadar şişirilmiş ki okuduğumuz kitaplar zaten kendi önünden çekil, sınırsız güç, her şeyi yapabilirsin. Yani kişisel gelişimin gazlamalarıyla kendimize bir yol haritası veya bize bir yol haritası çizilmiş. Kendimizi patlatmışız. Dolayısıyla tulumu girip de işçi olmaya razı olmuyoruz. Peki neye razı oluyoruz? Hiçbir şey bulamayınca gidip bir markette kasiyerliğe mecburen razı oluyoruz. Veyahut da bir güvenlik şirketinde güvenlikçi olmaya razı oluyoruz. E, o, o olmuyor işte. Yani o insanda duygusal boşluk, psikolojik tatminsizlik e, oluşturuyor orta ve uzun vadede. E, dolayısıyla asıl olan üretmektir. E, yani herkes masa başında çalışırsa ülkeler aç kalır. Bize tarım da lazım, hayvancılık da lazım, ne bileyim sanayi de lazım, üretim de lazım. Fabrikada e, contayı sıkacak ustaya da ihtiyaç var, elektrikçiye de, tesisatçıya da ihtiyaç var. E, yani iyi iş veya kötü iş yoktur. İşini iyi veya kötü yapan insanlar vardır. Bir kere zihnimize bunu yerleştirmemiz gerekiyor. Meslekler önemlidir. Bizim geleneğimizde meslek zaviyelerden öğrenilirdi. Her zaviyenin de bir şeyhi olurdu biliyorsunuz. Bazı meslekler vardır. Onların şeyhi olmazdı. İşte diyelim ki avcılığın şeyhi yoktur. Kasaplığın şeyhi yoktur. Tellakların şeyhi yoktur. Tamam. Ama buna rağmen bir kasap mesleği bıraktığı zaman mutlaka bir çırağı olurdu. Mesleklerde adettir. Bir usta işi bıraktığı zaman alet edevatını çırağına devreder. O da kasaplıkta bu yoktur. Kasap mesleği bıraktığı zaman bıçağını gömer. Çünkü onda can almıştır. Yani dolayısıyla meslekleri e, bir kere ben hangi işe yatkınım? Bunu kariyer planında iyi tespit etmek gerekiyor. Ve o işi nerede daha güzel öğrenebilirim? Yani kimden daha iyi öğrenebilirim o işi? Kime e, danışırsam bu konuda daha fazla ve daha güzel yol alabilirim? Bunlara dikkat etmek lazım. Ailelerin de çocuklarını illa, yani şimdi üzülüyorum ben. Şimdi devlet yirmi bin otuz bin öğretmen alıyor ama bir milyon eğitim fakültesi mezunu var. Yazık yani. Burada hep suçu devlete atalım. Yok yani kolay yoldan ben yaşayayım işte öğretmenlik rahat meslek diyerek oraya tevessül edenlerde de bir kabahat var yani. Veyahut da aileler neyse yani hepimizin kolektif bir sorumluluğumuz var burada. Asıl büyük sorumluluk devlette, onu söyleyeyim ben. Yani ihtiyaç kadar planlama yapıp üniversiteleri ona göre yönlendirmeleri lazım. Ama biz de konformist bir millet haline dönüştüğümüz için hani üretime dönük olan mesela meslek yüksek okullarına Türkiye'de çok rağbet olmuyor yani. Halbuki asıl olan meslek yüksek okullarıdır yani. Orada meslek öğrenilir. Bugün ben dünyanın her yerinde dolaşıyorum, gidiyorum. E, gittiğim, gördüğüm her yerde Türkiye'de dahil olmak üzere erbab-ı meslek, hüner sahibi insan aranıyor. Yok. Az veyahut da. Ve çok yüksek paralar veriliyor bu insanlara yani. Bir devlet memurunun alacağı maaştan çok daha fazlasını alabilir ama yok yani maalesef.
Hızla değişen dünyada gençlerin geleceğe nasıl hazırlanmaları gerekir? İleride hangi becerilerin ön plana çıkacağını düşünüyorsunuz?
Valla şimdi yapay zeka <laughs> birçok şeyi ele geçiriyor. Bir kere tabii ki bilişim teknolojilerinin önemli olduğunu görüyoruz. Bilişim alanında yetenekli olanların o alanda ilerlemesi gerekiyor. Dünyada bundan sonra savaşlar ve krizler bitmeyeceği için özellikle savunma sanayi alanındaki işlerde iyi yetişmiş insana her yerde çok fazla sayıda ihtiyaç olacak. Ama e, dünyada olmazsa olmaz bir tane sektör vardır. Tarım ve hayvancılık. Toprağı bileceksin kardeşim. Tamam? Toprak seni besliyor çünkü. Yani tarımla uğraşmayı ihmal etmemek gerekiyor ve bunu angarya olarak da görmemek gerekiyor. Hayvancılık da hakeza öyledir. Bu iki e, sektörle ilgili olarak mutlaka bu alanları çok e, verimli, çok rasyonel, çok düzgün kullanmak ve planlamak gerekiyor. Maalesef nüfus arttıkça insanlara düşen arazi miktarı azalıyor. Bunun için devlet, bizim devletimiz de bunu yapmaya çalışıyor. Arazi toplulaştırması diye bir çalışma var. Yani insanların arazileri birleştiriliyor. Tarım arazilerinin yirmi dönümden daha aşağısının satılması yasaklandı ki çok doğru olduğunu düşünüyorum ben de. Belki daha da artırmak lazım. Ama temel e, sektörün bu anlamda tarım, hayvancılık, tekstil gibi, yani insanların giyinmeye de ihtiyacı var. Yani insanın e, hayatının kıvamını artıracak, kalitesini yükseltecek sektörlere mutlaka ehemmiyet vermek gerekiyor. O alanlarda çalışmak gerekiyor. İşte az önce söylediğimiz hani bölüm seçmek değil de meslek seçmek. Yani bir meslek e, erbabı olmak lazım. O meslekte e, bilgisini, kültürüsünü, kültürünü, becerisini artırması gerekiyor. Yani insanların eskiden altın bilezik derlerdi. Kaç işten anlıyorsun? Yani tornavida sıkmaya, kontrol kalemle elektrik kontrol etmeyi biliyor musun kardeşim? Suyun contasını değiştirebiliyor musun? Yani gibi ufak tefek işleri yapabilecek maharetlerde tabii ki kesbetmemiz lazım. Ee, bu anlamda e, insanın hayatının kıvamını artıran, konforunu geliştiren e, alanlarla ilgili olarak mutlaka bir yetkinlik ve beceri elde etmek gerekiyor.
Kariyer planlamasında erken yaşta staj, gönüllü çalışmalar veya yarım zamanlı işlerde çalışmanın önemi nedir? Bu deneyimler gençlere nasıl bir katkı sağlar?
Yani ben on iki yıllık kesintisiz eğitimi Türkiye'ye kurulmuş büyük bir tuzak olduğunu düşünüyorum.
Bu meslek eğitimini engelliyor. Bunu tartışılıyor bugünlerde ve bu tartışmadan çıkmamız gerekiyor. Eğitimin on iki yıl olmasını doğru buluyorum. Kesintisiz olmasını iki sebeple tuzak olarak görüyorum. Birincisi, okuma istidadı ve kabiliyeti olmayan çocukları on iki yıl boyunca okullara tıktığınızda okullarda öğrenmek isteyen insanları da ifsad ediyorlar. Dirlik düzen kalmıyor sınıflarda. Mecbur tutuyorsunuz bunu. Hayır, okumak istemiyorsa okumasın. Gitsin sanatla mı uğraşacak, sporla mı uğraşacak veyahut da ticaretle mi uğraşacak? İkincisi de illa on iki yıl olacaksa mutlaka meslek eğitiminin e, ikinci dört yıldan itibaren başlaması gerekiyor. Yani şu anda üçüncü dört yılda başlıyor. Olmaz. Meslek küçük yaşta öğrenilir. Mutlaka e, meslek liselerinin e, ilkokul dediğimiz ilk dört yıllık aşamadan sonra ikinci dörtte meslek liselerinin orta kısımlarının açılması gerektiğini, oralarda usta çırak ilişkisinin de yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani nihayetinde sadece öğretmenlerin değil, hangi branştaysa o branşla ilgili meslekte o çocukların küçük yaşta çırak olarak haftada bir gün, iki gün vazife yapmalarının çok ehemmiyetli olduğunu düşünüyorum. Ben kendim bir dönem bilgisayar ticaretiyle uğraştım. O dönemde şunu gördüm. Endüstri meslek liselerinin bilgisayar bölümünde okuyan çocukları biz her yıl bir veya iki tanesini yanımıza stajyer olarak alırdık. Çalıştırırdık biz onları. Ve o çocuklar okuldan geldiklerinde sadece ufak tefek teorik bilgileri vardı. Bilgisayar hiç tanımıyorlardı. Ama bir yıl bizim yanımızda çalışıp ayrıldığında bizim hemen o çocuklar piyasa tarafından kapılıyordu. Çünkü firmalar bizden bilgisayar kullanmasını düzgün bilen, az çok tamirinden anlayan insan istiyorlardı. Biz yetiştirip hemen piyasaya gönderiyorduk o çocukları. Ve çok yüksek maaşlarla çalışmaya başlıyordu o çocuklar. Dolayısıyla bu küçük yaşta staj yapmanın veya hayatın içerisinde hayatla okulu birleştirmenin çok ehemmiyetli olduğunu düşünüyorum. Yani düşünün ki işte Mardin'de telkari yapacaksınız. Yani bu işi küçük yaşta yapmanız gerekir veyahut da böyle ince işçilik isteyen işler mutlaka vardır. Yani kuyumculuk sektöründe, diğer sektörlerde fark etmiyor. Her şeyi C N C tezgahlarıyla halledemezsiniz. Yani elektronik makinelerle her şeyi çözemezsiniz. Onun ürettiği ürünün ruhu olmaz. Ruhu olan işleri yapabilecek ruhlu insanlara ihtiyaç var. Bu da usta çırak ilişkisiyle ancak gerçekleşebilir, oluşabilir diye düşünüyorum. İşte bu Hacı Bayram bölgesinin e, yeniden restorasyonu çalışmalarına katkı verdiğimiz dönemde şunu gördük. Yani Ankara'da böyle e, klasik taşla ahşabı birlikte işleyip güzel eser meydana getirebilecek ustalar bulmakta çok zorlandık yani.
Burada burası bir okul oldu. Burada yetişti bazıları. Yani e, bir iki tane vardı ama sayı az olunca da maliyetler yüksek oluyor tabii. Biz öyle olunca bir iki arkadaşı daha buraya getirdik. Dedik ya gelin bak öğrenirsiniz bu işi. Bir iki acemilik olur ama evet yani öyle oluşuyor. Yapa yapa insan e, meleke kesbediyor, kabiliyeti e, genişliyor. O sebeple e, mutlaka e, çocukların küçük yaşta meslek eğitimine başlamaları ve bu meslek eğitimini de sadece okul sıralarında değil, mutlaka sektörün içerisinde o mesleğin e, usta çırak ilişkisinden de istifade ederek hayata hazırlanmaları gerekiyor.
Yanlış kariyer tercihi yapmış olduğunu düşünen gençler için kariyer değişikliği nasıl daha az riskli hale getirilebilir? Bu süreçte nelere dikkat edilmelidir?
Yanlış kariyer tercihi yoktur. Bir tercih yapmıştır, başka bir tercih yapacaktır. Öyle baksın. Yani yanlış bir şey yaptıklarını yanlış olarak görüyorsa yenisini yapmaktan da korkabilir. O gün öyle düşünüyordu veya o gün öyle ikna edilmişti. Ama daha iyisini kendisi açısından bulduğunda e, kolları sıvazlayacak, Bismillah deyip başlayacak. Yani o eski e, geçmiş zamana ağlayarak gelecek zamanı kuramazsınız. Mutlaka e, evet yani hayat hep inişli çıkışlıdır zaten. Hiçbirimiz için e, düz yol yok, önümüze açılmıyor. E, Lakat halaknel insane fi kebet diyor Allah Kur'an'da. İnsanı Allah meşakkatler, zorluklar içerisinde yaratmıştır zaten. Meşakkat hayatın doğasında var, zorluk hayatın doğasında var. Bir yerde yapmış olduğun işten keyif alamıyorsan, o iş seni huzursuz ediyorsa, tatmin olamıyorsan değiştir kardeşim. Yeni adım atmak o kadar zor bir şey değildir. Yeni adımı atarken de önce hesabını, kitabını biraz daha iyi yap. Hiçbir şey için geç kalınmış değildir.
Kariyer yolculuğunda çevre, yeni tabirle network ne kadar önemlidir sizce?
Valla e, ilişki ağlarının her şeyi zehirlediği bir dünyada yaşıyoruz. Ama ilişki ağlarının her şeyi kolaylaştırdığı bir dünyada da yaşıyoruz. İlişki ağları, network, çevre her şeyi kolaylaştırabilirdi, mahvedebilirdi. O sebeple mutlaka düzgün bir çevre edinmek gerekiyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Yani e, bu düzgün çevreden anladığımız nedir? Bizi e, kötülüğe sevk etmeyecek, e, yapmak istediğimiz işi öğrenerek yapmamızı sağlayacak bir çevre. Öğrenmeden yükselmemizi sağlayacak bir çevre değil. Yani network dediğimiz şey bize sahip olmadığımız yeteneklerin e, fazlasını sunuyorsa, hani o tilkinin e, ormanda işte efendim ağaca asılı tavuk hikayesi vardır. İşte Ramazan aziz mübarek gün. E, kurt tilkiyi görmüş, bakmış tilki tavuğu seyrediyor. Hayırdır tilki kardeş demiş ya. Tavuk orada, sen burada.
Ne iş demiş? Vallahi Ramazan niyetliyim demiş. Vallahi ben niyetli değilim demiş kurt. Elini tavuğa atmış, tabi bomba patlamış. Tavuk bir tarafa, kurt bir tarafa, yarı canlı kurt, tilki e, tavuğun üzerine atlamış. Hani lan oruçluydun demiş, işte top patladı ya demiş, az önce görmedin mi? <laughs> Şimdi dolayısıyla bizi e, patlatacak e, şeylerden uzak durmak gerekiyor. Yani network önemli ama e, hak edilmemiş şeyleri bize temin edecek ilişki ağlarının bizim için tuzak olduğunu unutmamamız gerekiyor. Network'ü hak ettiğimiz şeyleri e, doğru bir metotla ulaşabilmek için bir vasıta olarak görebiliriz. Aksi takdirde e, oradan elde edilecek olan şey kazanç değil, kayıp olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.